Muhammed Avvami Hoca Efendi okuduğu bir hadis-i şerif. Kullu raculin min ümmeti ala thagretin min thugaril İslam. Ümmetimden herkes İslam kalesinin burçlarında nöbetçidir. Allah'e Allah'e. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. La yu'tel İslam'ı min kıbelik. İslam'a sizin tarafınızdan leke gelmesin. Sizin tarafınızdan tehlike gelmesin. Sizin tarafınızdan saldırı gelmesin. Ben diyeceksin dinimin görevlisiyim. Ya imam değilim, müezzin değilim, vaiz, müftü değilim. Her Müslüman diyor Peygamberimiz. Kullu raculun min ümmeti. Mervezi'nin Es-Sünne kitabında rivayet ettiği şerif. Ümmetimden herkes İslam sarayında, İslam kalesinde, o delik, sagra delik demek. O delikte bekçi. Niye? Çünkü düşman saldıracak. Nöbetçisin. Hepimiz nöbetçiyiz. Hepimiz bekçiyiz. Hepimiz görevliyiz. Bulunduğumuz yerde İslam'ın temsilcisiyiz. Bizim sebebimizle İslam'a leke gelmesin. Öyle İslam'ı yaşayalım ki, öyle tebliğ edelim ki, İslam bizim sebebimizde zarar görmesin. Bu anlayış bizim anlayışımız olmalı. Bunun için Kur'an'ı, sünneti iyi bilmeliyiz. Osmanlı'nın son dönemiydi. Tarihi olayı anlatayım. Yeniçeri Cuma'ya geldi. Hatip çok güzel konuşuyordu. Bir kimsenin Müslüman olmasına sebep olun diyordu. Bir kimseyi hidayete sebep olursanız şöyle sevap var, böyle sevap var. Yeniçeri silahlı, şöyle bıçaklı vesaire. O zaman ateşli silah da var. Osmanlı son dönemi. Tamam demiş. Camiden çıkar çıkmaz bir Yahudi, bir Rum, bir Ermeni görürsem Müslüman edeceğim demiş. Ama Yeniçeri asker. Yeniçeriler böyle 25-30 yaşlarında böyle. Namazdan çıkmış bakmış karşıdan Yahudi geliyor. Osmanlı'da Yahudi, Yahudi kıyafetinde olacak. Ermeni, Ermeni kıyafetinde. Mutlaka bir işaret olacak. Şart. Nedir? Yahudinin başında kippa var. Bilmem ne haç var. Hemen Yahudi tutmuş Yahudi yere. Bıçağı dayamış boğazına. Müslüman ol demiş. Yahudi demiş ki Müslüman olmam için ne demem lazım? Yeniçeri demiş ki hoca bunu söylemedi demiş. Bırakmış. Yahudi ya niye bırakıyor anlayamamış yani. Gel kardeşim İslam budur diyorsun. Peki ben ailemi İslam'a göre kuracağım. Ben düğünümü İslam'a göre yapacağım. Ben toplantımı İslam'a göre yapacağım. Eğitimi İslam'a göre yapacağım. Ticaretimi İslam'a göre yapacağım. Peki Şamil kardeşim ticaret İslam'a göre nasıl olur? Daha oraya gelmedik dersen ayıp olmaz mı?
Müslümanın ticareti nasıl olur? Müslüman ailesinde neleri hakim kılacak? Müslümanın eğitimi nasıl olması lazım? İkili ilişkileri nasıl olması lazım? İşte bütün bunlar neyle olur? Kur'an'la, sünnetle, fıkıhla, tefsirle. Bütün bunlar İslami ilimlerle olur.